Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam bize e, McDonald's'tan, ha işte Migros'tan, McDonald's, Migros'tan, Migros'tan bize oyuncaklar almış.
Migros'tan. <laughs>
Onları bana kuaför Barbie.
Evet, Selim'e araba aldık. Elif'e Barbie değil mi?
Evet, Barbie.
Başka ne aldık Elif? Göster kitaplarını.
Kitap üç boyutlu arkadaşlar, bakın.
Evet, Selim şu an sabırsızlanıyor.
Böyle. Ve baloncuk, bir de pil almış babiş.
Değil.
Buna takacağız galiba. Arkadaşlar ilk önce seninkini açalım çünkü benim daha güzel.
Değil. Evet. Evet ablası, beraber açın isterseniz.
Gel açalım kardeşim.
Evet, Selim çok seviniyor şu anda.
Buradan.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Arkadaşlar bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan atıyoruz. Evet.
Bana yardım etmeye çalışıyor baba.
Arabamız. Yeşil aldık. Elif yeşili beğendi.
Ha.
Evet.
Bak. Senin.
Dur, dur babam. Dur oğlum ha. Bak bir.
Dur, daha değil.
Dur, alttan açacağız babam.
Bak.
Evet, şu altta şunları gevşet Elif.
Böyle mi?
Öbür türlü, öbür türlü. Öbür türlü bak.
Bu taraf mı?
Heh, gevşet. Hemen arabayı Selim'e ver baksın. Çünkü çok sabırsızlanıyor arkadaşlar.
Evet, daha küçük olduğu için bir, bir buçuk yaşında.
Bu pilleri de bu pilleri de ne yaptık? Onları aldık. Arabasını aldık. Yardım edeyim mi?
Evet, hiç yok.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor Allah Allah. Ha, çıkıyor benimki. Baksanıza. Benimki biraz gevşedi. Aa, çıkarttım.
Hı, çevir bakalım. Şunu da çevir. Heh. Evet, dönüyor değil mi? Zor mu dönüyor? Öbür türlü. Heh, doğru.
Bekle çekelim.
Dur bakalım. Heh, çıktı.
Ha.
Al bakalım Selim.
Bunu nasıl alacağız?
Düt.
Ha.
Sevdin mi?
Şunu da.
Dur, kabloyu koparma bak. Heh, o anteni galiba. Dur dur öyle değil.
Evet.
Şuradan. Arkadaşlar.
Bayağı bir uzunmuş bunun da anteni de.
Vallahi dur, zorlama. Heh.
Heh.
Küçük, <laughs> kibar.
Çalı...
Selim'in oynayabileceği bir.
Selim bırak. İnşallah korkmazsa.
Gördün mü arabayı?
Pil var mı?
Oo, Mercedes'miş bir de Selim. Arabamız Mercedes'miş.
Allah Allah.
Pilsiz. Buna pil takacağız.
Olmuyor. Herhalde pil yok, bunu da pille.
Düt. Ha, ver ablası bir baksın bir.
Arkadaşlar bu da çok küçükmüş anne elime göre. Böyle bekle baba, bu ayakta duruyor mu? Durmuyor. Şuralar neyse.
Bu neymiş böyle ya?
Bilmem, kumanda. <laughs> Arkadaşlar üç boyutlu kitaplarımız da var. Hemen onları göstereyim baba, üç boyutlu kitaplarımızı.
<laughs> Evet, göster bak.
Arkadaşlar bunun adı, bu serinin adı Sevimli Hayvanlarmış.
Evet.
Ve bu alışverişte. Bakın.
Üç boyutlu çok güzel değil mi?
Evet. Oy. Bu şey benzemiyor mu böyle?
Neymiş? Alışverişte kim alışverişte? O da yazmıyor mu? Çevirsene.
Alışverişte yazıyor sadece.
Ha.
Ha, sevimli hayvanlar alışverişte.
Göster bakalım bir.
Bakın.
Evet.
Baba, şimdi ben şu renge bayıldım.
Bir de ne varmış?
Bunu al diyecektim de.
Bu neymiş?
İsmini onu bilemedim. Sevimli hayvanlar yuvada. Vay.
Oy.
O yırtılmıyor.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yırtılmıyor. Ay başka. Bunu açalım.
Evet, bir de Elif'in onu açma, o ne?
Bunu açalım.
O açmaya gerek var mı?
Baloncuk yani.
Bu şey. Ne diyoruz buna? Balon.
Baloncuk işte, köpük köpük.
Balon. Arkadaşlar bunu üflüyorsunuz. Balon böyle fışkırıyor.
He.
İstersen açabilirsin. Aç bir tanesini.
Açalım.
Bir deneme yap. Selim arabayı sürüyor bu arada. Düt. Aa, şunu mu taktın oğlum? Şunu çıkar.
<laughs>
Bak neresini takmış arkadaşlar ya.
Arkadaşlar Elsa'yı sevenler, Elsa'yı sevenler like atsın.
Bu nasıl çıkacak ya Elif?
Bir de abone.
Ah çıktı. Hadi sür şimdi Selim.
Baba, El, baba Elsa'yı sevenler like atsın söyle.
Düt. Evet, bir daha söyle Elif.
Arkadaşlar Elsa'yı sevenler like atsın, bir de abone olsun.
Evet, abone olmayı da unutmayın diye lütfen. Yani abone sayımız çok az.
Evet, dokuz.
<laughs>
İzleyen kişi dokuz aslında.
Evet.
Bakın.
Bir, bir tanesini yap hemen.
Hemen şu anlayı.
Selim çok seviyor çünkü arkadaşlar.
Anna sevenler. Olmadı. Olmuyor.
Kapat. Tak onu bir.
Aa, ayağıma şey oldu.
Ya dünkü aldığımız daha mı iyiydi?
<laughs> Bilmiyorum. Artık dünkü aldığımız döküldü maalesef.
Dün bakkaldan aldık. Bu kaliteli ya. Bakalım nasıl olacak.
Evet bu kaliteli baba.
Evet. Selim'e doğru.
Küçük oldular.
<laughs> Selim şaşırdı.
Ya küçükler oluyor baba.
Ay. <laughs> Yakala, yakala Selim. Evet, hemen arabaya bıraktı. Baloncuklara bakıyor Selim.
Bakın arkadaşlar ben böyle yapabiliyorum. Hatta şimdi ikili olacak bakın. Aa daha da büyüdü.
Koronadan dolayı dışarı çıkamıyoruz. Oyuncakları ben aldım getirdim değil mi Elif?
Evet. Ay, bugün cumartesi. Cumartesi bir de pazar Kırşehir'de dışarıya çıkamıyorum.
Bakayım. O kapanmadı. Bu dökülür o şimdi.
Eli, eli yapış yapış oldu.
Ver bana istersen. Ben yapayım.
Ayağıma da döküldü.
Yapayım mı Selim? Seni video çekiyorum. Bir el salla bakalım bir.
Arkadaşlar Anna sevenler.
El sallıyor. Otur otur oğlum, getiriyor getiriyor bak.
Elsa sevenler. Baba biz bunu açmamışız.
Ay balonlar uçuyor. Onu en son açacağım bu. Pilini takacağız onu sonra.
Doğru.
Sen Elsa'nı açacaksın mı? Şey Barbie'ni, Elsa diyorum.
Elsa, Elsa'ya taktı baba. Hemen açıyoruz o zaman.
Evet Selim yakala.
Ben
Selim geliyor.
Selim bir senin bir benim ya.
Ay ay yakaladı. Arkadaşlar Selim bu balonu çok seviyor.
Evet.
Selim bir sürü.
Bunun serisi de var.
Yakala yakala.
Bu kuaför.
Orada bak, görüyor musun?
<laughs> Baba ben bıçak kesip geliyorum.
Selim geliyor. Uçuyorlar. Selim geliyorlar. Bak bak yakala babam. Evet Selim bakıyor.
Bıçak bulamadım, benim şeyim çatalım getirdim.
Ay patlattı Selim. <laughs>
Küçük bir delik yetiyor arkadaşlar. Bıçak bulamadım. Temiz bıçak yokmuş arkadaşlar. He?
Açıldı mı?
Güzel. Arkadaşlar saçı, bir dakika arkadaşlar bir saçına baksın da.
Yardım edeyim mi sana?
Bakar mısın?
Görüyor musunuz? Çok güzel.
En güzel Barbie.
Bu Barbie bayağı aldık Barbie ya Elif, değil mi?
<laughs> Karışmış olsun, ben severim.
<laughs> Ne arkası?
Ama bu ne kız? Çıkmış.
Bakayım çıkmış mı? Sabit değil mi? Bir göstereyim mi? Oo. Selim de beğendi değil mi Selim? Güzel miymiş?
Bunun serisi de var bak. Seri.
Arkadaşlar ayakkabısı beyaz değil mi Elif? Anlat istersen.
Evet harika.
O Selim de sevdi.
Bir dakika.
<laughs> Öpüyor Selim.
Baba, baba bakar mısın seriye?
<laughs> Öp bakalım ne? Evet. Ha bizde hangisi var?
Bizde şu an kuaför olan var.
Ama bu farklı mı bunlar? Al. Al abla sana vereyim.
Evet seri seri.
Seri mi?
Hmm.
<laughs> Selim.
Baba ne varmış? Baleci var. Doktor var. Aa, bu sen doktoru göstermiştin bana değil mi?
Doktor da tenis oynuyordu bir tanesi.
Hı, tenis de var. Tenis. Şarkıcı var. Bir de yo, şu hemşire, bu doktor, bir de yemekçi var.
Selim arabaya geçti. Bak. Evet. Şuna bak bakalım. Ellerinde ne var? Anlat.
Ayrıca ellerinin bir tanesi de böyle bir e, saç kurutma makinesi var. Şöyle burada dursun. Diğer elinde de bir tarak var. Oh, heh, şöyle yapalım. Bakın.
Evet. Küçük bir tarak var.
Böyle bir tarak.
Bu arada Selim izliyor. Ablasını izliyor. <laughs> Saçını tarıyor. Elif beğendi mi Barbie'yi?
Açalım mı saçını?
Sen bilirsin. Sonuçta senin yani. Selim sen arabanı, arabanı takalım pilini. Arabanın pili mi varmış? Oo, Selim'in arabası da Mercedes'miş. Hmm, çok güzel. Çok güzel.
Diyor. Baba açamadım.
Düğüt kapısı mı açılmıyor?
Baba açamadım.
Neresine?
Ben esasını. Baba sen de bir görünürken ver.
Tamam.
Ee? Biraz, biraz geriden çek. Evet.
Oy, arabayı kırdı. Arkadaşlar bakın.
Tamam, çıkarttım abi. Ver.
Şöyle göstereyim bir dakika. Buyur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar saçı çok, Allah bu ne? Saçı harika. Aa, dibi de kıvır kıvır olmuş, harika. Kahkülü de var yerim. Aa, bu kahkülüne bir şey sıkmışlar. Hiç kımıldamıyor.
Evet.
Kurutucu sıkmışlar herhalde.
Evet. E, yeterli mi artık?
Öbür şunda pillerini takalım.
Evet, pillerini takacağız bunların arkadaşlar. Çok güzel araba. Selim'i aldık. Selim de burada.
Bakın.
Hmm diyor.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Oo, sür bakalım arabayı. Oo, nasıl sürüyor Selim? Düt yapıyor.
Bakın. Saçı harika.
Evet, biz pili takacağız. Ee, teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın diyoruz, değil mi Elif?
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Selim el salla. Selim. Selim.
Hemen umurumda değil arkadaşlar.
Evet, Selim umurunda değil. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.